Dostlar selamlar. Garantivizem nokta com'un sunduğu Fenerbahçe günlükleri başlıyor. Garantivizem nokta com iki bin yirmi dördü yüzde yüz müşteri memnuniyetiyle kapadı ve başvurularda yüzde doksan ikilik bir başarı yakaladı. Bizim izleyicimize, bizim kanalımıza özel Ersin Sezer kanalından geldiğini eğer paylaşırsanız web sitesiyle sizlere özel yüzde yirmiye kadar indirimleri de alabiliyorsunuz diyeyim ve sizlere de ekstra bir yararım dokunmuş olsun diyeyim ve yavaştan Fenerbahçe gündemine geçeyim. Fenerbahçe'de gündem hafta sonunun başında kesinlikle kara borsa olayıydı. Taraftar sosyal medyada bence iyi bir şekilde gündeme getirdi bunu. Biz de çeşitli paylaşım platformlarında gerek, e, belgeleri, gerek ses kayıtlarını paylaşmaya dikkat ettik. Yönetimin tekrardan takipçisi olacağının haberi piyasaya çıktı ve bence ana gündem kara borsada olmaya devam ediyor. Tabii ki bununla beraber Fenerbahçe'de transfer çalışmaları da sürüyor. Biz bu içerikte transfer çalışmalarını aktaracağız sizlere her zaman olduğu gibi. Bildiğiniz gibi stoperde Danso anlaşıldı derken şimdi anlaşılamadıya dönmeye başladı olay. Yağız Sabuncuoğlu tweetledi. Danso ile sürecin uzaması sebebiyle Fenerbahçe'nin vazgeçtiğine dair. Tabii ki o haberlerin de takipçisiyiz. E bununla beraber yeni stoper haberleri var. Yine İtalyan basınının yazdığı haberler var. Sol bek haberi çıktı mesela. Genç sol bek transferinde farklı isimler var. Merak etmeyin, hepsini bu içerikte topladım. Fazla beklemeden siz eğer ilk defa karşınıza çıktıysam beğenip abone olup bana destek olabilir. Fenerbahçe yolculuğumda bana katılabilirsiniz. Hadi biz yavaştan içeriye geçelim. İlk olarak sizi Fransa basınına, West France'e götüreceğim. Orada çıkan haberde şu var. Nantes takımıyla alakalı haber yapılırken Salama'nın transfer haberinin içine Fenerbahçe'nin Nathan Zeze'yi istediğine dair, on dokuz yaşındaki stoperlerin istediğine dair bir haber girilmiş. Türk basınında Fransız basınına dayandırarak yerli basında da Nathan Zeze'ye dair haberler çıkmaya başladı aslında. Nathan Zeze ismi çıkınca oyuncu hakkında her zaman yaptığım gibi sizler için araştırma yapmaya başladığımda Emre Kuyumcu'nun tweetlerine denk geldim. Kendisini tanımıyorum. Bu tweet vasıtasıyla takibi aldım. Nathan Zeze'yi bence bize çok iyi anlatmış. Ha, transfer olursa bir bilene soru da davet ederiz. İnşallah tanış be Emre Kuyumcu'yu. Nathan Zeze hakkında şunu diyor. İstatistiklerini de çıkarmış. Liginde en az altı yüz dakika süre alan stoperler arasında faul yapma, başarılı dribbling ve progresif pas konusunda ortalamanın üzerinde bir performansı var. Ki on dokuz yaşında olduğu düşünülünce bu muhakkak onun potansiyelini de gösteriyor bizlere. Ancak savunma istatistiklerine daha kritik olan şut bloklama ve hava topu kazanma yüzdesi ortalamanın oldukça altında kalarak geliştirilmesi gereken zayıf yönlerini ortaya koyuyor diyebiliriz demiş Emre. Bu tablo onun teknik ve oyun kuruculuk becerilerini öne çıkarırken fiziksel mücadele ve savunma zamanlaması gibi alanlarda eksikliklerini işaret ediyor. Yani oyuncunun genç olduğunu unutmamak lazım. Belli kısımlarda oyuncu ortalamanın üstüne çıkabilirken hala eksiklikleri de belli ki göze çarpan bir oyuncu ve Fenerbahçe şu an ilk on bire bir oyuncu mu yatırımlı kalacak yoksa net geldiği andan katkı verebilecek bir isme mi gidecek? Hep beraber göreceğiz. Ama böyle bir çalışma varken hem, e, Emre Kuyumcu'yu sizlere tanıtmak hem de, e, bu tabloyu da sizlerle paylaşmak istedim kendi adıma.
Ve oradan İspanya medyasına geçelim. Valladolid'in yerel medyası Marca Valladolid genç oyuncuları, genç stoperleri Juma Bah'ın Fenerbahçe'nin radarında olduğunu haberleştirmiş. Sonra Türk basına da İrfan yirmi beşin özel haberi olarak yansıdı bu haber. Fenerbahçe'nin geleceğe yatırım yapma kapsamında genç oyuncu Juma Bah ile ilgilendiğinin haberi yerli basında da yer almış oldu böylece. on sekiz yaşındaki Sierra Leone'li oyuncu, hatırlarsınız Inter'in bir tane forveti vardı, Muhammed Kallon, o da Sierra Leone'liydi. Neyse, konumuz başka. Sierra Leone'li defans oyuncusu on bir La Liga maçında görev almış. bir doksan beşlik boyuyla ve yine hava toplarındaki hakimiyetiyle dikkat çekiyor tabii ki, e, özellikler bakımından. Bununla beraber Fenerbahçe'nin her zaman iki farklı stoper tiplemesi aradığını söylüyoruz ya, sol değil sağ ayaklı, yani işin daha güçlü hava toplarına hakimiyet kısmında, yani Danso alternatifi diyoruz biz buna. İşte yine Carlos alternatifi diyoruz. Bence buradan değerlendirdiği oyuncu olarak dikkat çekiyor. Oyuncu genç, yaşı sebebiyle çevikliği de var. Tabii ki geliştirmesi gereken yine ciddi anlamda eksiklikleri olduğunu söyleyebiliriz. Ama iyi bir mentörle yanında gelişime açık bir oyuncu olduğunu, La Liga'da aldığı sürenin şu an çok yüksek olmasa da gelecek vadeden bir oyuncu olduğunu iddia ediyor oyuncu İspanya'da izleyenler. Ya kişisel yorumum, oyuncunun şu an La Liga'da yedi yüz yetmiş üç dakikası var. Ondan öncesi zaten kariyeri yok. on sekiz yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Ya benim oyuncunun yeteneğini anlama konusunda elimde yeterli data yok ama böyle bir haber çıktığı için bence bunu da sizlerle paylaşmam lazım. Oyuncu tiplemesini paylaşabiliyorum ama gidebileceği yer konusunda bence uzman görüşleri de eğer ciddileşirse muhakkak alıyor oluruz sizler için. Gelelim Fenerbahçe'nin sol bek mevzusuna. Sol bek haberleri bu arada yerli basında ağırlıklı çıkmaya başladı yakın dönemde. Fenerbahçe'de hep bir Güney Amerika tarafına bakın. Güney Amerika'dan bir sol bekle görüşülüyor haberi basın mensupları arasında yer alıyordu. Dün ilk defa isim çıktı. Fener Ajans da girdi hatta. E, Fenerbahçe'nin Botafogo'nun yirmi bir yaşındaki Brezilya U yirmi forması da giymiş sol bek oyuncusu Cuiabano ile ilgilendiğinin haberi girildi. Hatta asist analizi de özel haber olarak girmiş bu arada iki farklı oyuncuyu. Yine bir numaraya Cuiabano'yu koymuş. İkinci sıraya da Monaco'nun oyuncusu Kassoum Outtara'yı koymuş. Kısa kısa anlatmaya sol bek Cuiabano ile başlayalım. Zaten oyuncuyu Grêmio'dan bu Nisan ayında, e, Nisan iki bin yirmi dörtte almışlar. bir nokta kırk beş milyon euro, bir buçuk milyon euro bonservis bedeli ödeyip yirmi bir yaşındaki oyuncuyu renklerine katmış Botafogo. Bildiğiniz üzere Botafogo Libertadores kazandı iki bin yirmi dört sonunda. Arjantin'de Buenos Aires'te kazandılar. Tarihlerindeki ilk Libertadores şampiyonluğuydu bu. Ve hemen zaten kadroda oynamış mı ona baktım. Zaten grup maçlarında Grêmio'da bir maçta forma şansı bulduğu için oynama izni de yokmuş. Sonrasında son on altı, e, ilk maçı ve rövanş maçında ilk on birde oynatmışlar. Sonrasında oyuncu sakatlığı sebebiyle zaten ligde de birçok maç kaçırıyor. Ondan sonra kadroda ama oynayamadığı maçlar var. Finalde yine kadroda ama süre alamamış. Aslında as takımın bir parçası olmak yerine daha çok rotasyonun bir parçası haline gelmiş sezon tamamlanırken. Artur Jorge yönetimindeki Botafogo sahaya dört iki üç bir Dizilişiyle yayılırken sol bekte oynadığı maçlarda Cuiabano'nun olmuş. Yani Cuiabano kısmını burada bitiriyorum. Ben Monaco'daki oyuncuyla devam edeyim şimdi. Paris doğumlu Fransız oyuncu Kassoum Outtara da genç bir oyuncu, yirmi yaşında bir oyuncu. O da Monaco'nun rotasyonundan bir oyuncu. Yani ligde şu an on bir maçta görev almış olarak gözüküyor ama toplam üç yüz yirmi dokuz dakika süre alabilmiş ligde. Ya belli ki Monaco'nun geleceğe hazırladığı oyunculardan biri. Onu aslında diğerlerinden ayıran özellik Fenerbahçe bir üçlü defans kurgusuyla oynayacaksa orta saha solu da oynayabilen bir oyuncu olması. Mesela oynadığı kısıtlı dakikaları izlerken şunu görüyoruz. Monaco Rennes deplasmanında oynarken üç dört üç çıkıyor sahaya. Solu tamamen Ouattara'ya emanet etmiş hoca. Diğer taraftan Reims maçına bakıyorsun. Bu sefer Monaco beşli bir defansla çıkıyor. beş dört bir çıkıyor o maça. O maçta da sol bek oynuyor. Yani farklı dizilişlerde de süre vermiş aslında oyuncuya genç yaşına rağmen. Bu çok yönlülük özelliği onun, e, Fenerbahçe'de de işine yarayabilir eğer böyle bir gerçek ilgi varsa. Ya oyuncuyu izlediğim dakikalarda en öne çıkan özelliği hızı. Çok hızlı ivmelenebiliyor, çabuk hızlanabiliyor. Bu özelliği dikkat çekiyor. Tabii ki diğer özelliklerini de tartışırız ama haberi geçmişken en azından kısa bir tanıtım yapmak istedim onun için de sizlere. Bir başka yerli basın haberiyle içeriğimize devam edelim. Gazeteleri de taradım sizler için yeni isim var mı diye. Takvim son aday Vazquez diye bir haber girmiş. Genoa'nın sol stoperi Meksikalı Vazquez'in Fenerbahçe'nin radarında olduğunu belirtmişler. Her zaman diyoruz Fenerbahçe'nin iki farklı stoper tiplemesi var diye. İki farklı sınıfa da farklı isimler yazılıyor. Şimdi sol ayaklılarda da yeni bir isim olarak Vazquez Fenerbahçe'de yeni ismi çıkan oyunculardan biri olmuş. yirmi altı yaşındaki Meksikalı stoper milli takımda da yer alıyor. Meksika milli takımının da stoperi. Hatta oynanan dostluk maçında Kanada'ya karşı ilk defa kaptanlık pazu bandını da takmış milli takımda. Yani düzenli bir İtalya Ligi performansı var. Serie A'da düzenli bir forma şansı buluyor. Genoa'nı iki bin yirmi ikinin ocağında üç buçuk milyon euroya Meksika'dan alıyor. Sonra altı aylığına bir Cremonese'ye kiralıyor. Sonrasında zaten Genoa'nın düzenli forma giyen oyuncularından biri haline geliyor oyuncu. Oyuncu ligin ilk yarısından sadece bir maç kaçırıyor. Onu da sarı kart cezası sebebiyle kaçırıyor. Genoa'nın taktiğine baktığımızda Genoa'da hoca değiştirdi bu arada. Eski futbolcular artık hoca olunca bir değişik hissediyoruz. İlk hocası Gilardino'ydu. Eski Milan'ın da forveti hatırlarsınız. Gilardino üçlü defans anlayışıyla oynuyordu ve Vazquez'i ortada, solda, hatta sağ stoper bile değerlendirdiği maç var. Gilardino'dan sonra göreve Patrick Vieira geldi. Patrick Vieira da dört bir dört bir ile dört iki üç bir oynatan bir hoca. Burada takımı sol stoperi olarak oynattı. Hatta Cagliari maçında sonradan oyuna soktu. yetmiş yedi yetmiş sekizde sol bek olarak da oynatmak zorunda kaldı oyuncuyu. Yani farklı dizilişlerde de forma şansı buldu. Bu bakımdan Fenerbahçe'nin aslında tiplemesine uyan bir oyuncu yapısı olduğunu da söyleyelim oyuncunun. İsmi çıkan diğer sol ayaklı stoperlerle karşılaştırırsak mesela bir seksen dört boyunda, bu da kısa ama hava topu idare eder ama pas özelliği mesela orada pasör bir sol stoper aradığını biliyoruz Fenerbahçe'nin. Pas özelliği diğerlerinden geride kaldığını da söyleyelim oyuncunun.
Tabii ki takdir yönetimin olacak ama bu haberi de bu şekilde paylaşmış olayım ve günün haberlerini kapatalım yavaştan. Ya hafta sonu Fenerbahçe'de stoper ağırlıklı haberler çıktı. Sol bek ağırlıklı haberler çıktı. İşte Talisca'nın gelişindeki son durum artık her gün gün sayıldığı söyleniyor ama biz de merakla bekliyoruz. İşte on üç Ocak tarihi en son verildi. Bakalım, bekliyoruz. Ayrılacak oyunculara dair haberler de yavaştan düşmeye başlar. Onları da sizler için topluyor olurum. Buraya kadar takip ettiyseniz Fenerbahçe yolculuğunda bana katılabilir, beğenip abone olup hype'larınızla bana destek olabilirsiniz. Çok şükür yetmiş üç bin aboneyi de sizlerle aştık. O yüzden bir teşekkürü borç bilirim sizlere. Katıl üyeleri için de bu arada topluluktan bir WhatsApp kanalı oluşturdum. Orada da anlık sohbet ediyoruz, transferleri konuşuyoruz. Eğer isterseniz siz de oraya gelebilirsiniz diyeyim ve yavaştan müsaadenizi isteyeyim. Gelecek bölüme kadar dostlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.